Merhabalar sevgili terazi ve yükselen terazi burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, bomba bir haftalık burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnet o minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı isteyeyim. Sevgili teraziler, özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan sadece mesaj açmanız yeterli olacaktır. Direkt arayanlara cevap veremeyeyim. Sadece mesajınızı bırakın. Ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Sevgili terazi, yükseleni terazi, güneş ve ay burcu terazi olan sevgili arkadaşlarım. Bu benim fincanımın içi. Sizler de benimle beraber görün sevgili teraziler. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenip ve kapatmışım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ihmal etmeyin. Arkadaşlar biraz sizi karman çorman gördüm. Kafanızı karışık gördüm. Duygularınızı karışık gördüm. İkilem ve karmanızı gördüm. Sanki böyle var ya, bir işin içine girmişsiniz ve bu işin içinden bir türlü çıkamışsınız. Tamam değilsiniz. Bu benim için bir zorluk. Kabul ettim. Amenna. Ama ben bunun bu zorluktan nasıl böyle kolaylıkla çıkabilirim? Nasıl böyle tereyağından gibi sıyrılabilirim dediğin bir konu var. Ve bu konuyla alakalı evin ve işin arasında gidip gelirsen sevgili terazi. Evin sorunları, işin sorunları. Yani artık bir şeyi kafaya koymuşsan bir net cevaba ihtiyacın var diyebilirim. Şimdi evin içindeki sorunlar eş, çoluk, çocuk, alışveriş, gidiş, geliş, alacak verecek davaları. İş yerindeki sorunlar, çalışanlar ve senin bunlarla ciddi boyutta sorun yaşaman, sürekli ikilem, gerginlik, ne yapıysan ne ediysen olmuyor. Doluya koydun olmadı, boşa koydun olmadı, sonunda kafan karıştı. Duygularınla beraber kafan karıştı. Sanki böyle var ya, beyninin içerisinde seni kemiren bir şeyler var. Bir türlü o kıvrak zekanınla karşıdakini tepe taklak edemişsen. Evet, bir zekan var. Hem de bu böyle kıvrana kıvrana bir zekan var. Hani böyle karşıdakini aslında tepe taklak etmen gerekir ama sen bunu yaşayamıyorsan sevgili terazi. Şimdi bir yere bir haber gönderen sevgili teraziler, bunun haberini böyle beklirsiniz. Günübirlik, ah gelmedi, ah gelmedi, ah gelmedi. Bu haber gelir. Biraz daha sabır. Sabır her şeyin üstündedir arkadaşlar. Çok sabrettim, çok dayandım, çok didindim. Ne yaptım olmadı. Duygularımla hareket ettim olmadı. Mantığımla hareket ettim olmadı. Ben bu geçmiş belasından kurtulamayayım diyen bela e, teraziler, bu geçmiş bir bela değil. Sadece geçmişte ne yaşadıysan, yani dün bile bir geçmiştir, unutmayın arkadaşlar. Bugünkü hayatına taşısan, sabah uyandığında, kendine geldiğinde bugün benim için çok güzel bir gün, mucizeli bir gün, dolu dolu bir gün dediğin anda bak dünü unutmuş olacaksan sevgili terazi. Şimdi İki tane telefon haberin geliyor. Beklediğin olabilir. İki tane telefon haberin geliyor. Bir tane telefon haberi zaten beklediğin bir telefon haberiydi. Diğeri de senin hiç beklemediğin bir telefon haberiydi. İkinci telefon haberin, bak her zaman diye mucizelere inanın arkadaşlar. Mucize ansızın gelen bir şeydir. Benim hayatımda tesadüf yoktur, mucize vardır. Çünkü ben mucize kadınıyım. Kendinizi böyle adlandırıp kodlandırın sevgili teraziler. Bir tane, birkaç tane isteğin var ama bir tanesi içinde ukde kalan bir isteğindir. Önce onu gerçekleştirip sonra ardından böyle duygusal düşündüğün konulara odaklanıp artık bu konularda evet düne kadar şansım yaver gitmedi ama bugün şansım yaver gitti. Bence ben bunu hak ettim ve alma vaktim geldi. Sevinç gözyaşların var. Ciddi boyutta sevinç gözyaşların var. Çünkü artık değilsen ki bir şeyler olma yolunda ilerledi ve ben bu ilerleyen yolda başarı elde edeceğim. Değişmek zordur arkadaşlar. Değişmek ağır bir yüktür. Herkes değişemez. Herkes e, duygularını, mantığını, ondan sonra düşüncelerini ön plana atamaz. Ama sen değişmeyi seçtin. İsmin içinde, soy ismin içinde V ya da Y harfi olan arkadaşlarım değişmeyi seçtiniz. Çünkü neden? Baktınız ki aynı şeyleri dönüp dolaşıp farklı kişi ya da kişilerle yaşıyorsunuz. Demek ki ders almamıştınız ama bugün ders almanız gerekir. Çünkü niye değişmeye karar verdiniz bir. Evet, iyilik yapıyorsunuz. Bunu belki sebepsiz yapıyorsunuz, nedensiz yapıyorsunuz. Ama karşınızdaki kişinin size kötü davranışlarını ne yapacaksınız? İçinizden onu affetmek istiyorsunuz. Tekrar helalleşmek istiyorsunuz. Ama bu konu düşündüğünüzden daha derin olabilir. Sadece kendinizi kurtarmaya, kendinizle arınmaya, kendinizi daha ön plana atmak için şu an kıvrak zekanızı piyasaya sürme zamanı sevgili teraziler. Herkeste bir ego vardır. Sende, bende, onda, bunda. Yalnız teraziler, siz egonuzu yanlış yerde kullanıyorsunuz. Anladınız mı? Belki de değilsiniz ki bu ego değil, hakikatin sesi. Bunu duymayı seçirsiniz. Çünkü içsel dünyanızdaki e, ses size diyor ki sen yanlış yapıyorsan, bazı konularda çok yanlış yapıyorsan iç sesini dinle, kendini dinle ve sen çalışmalarınla daha böyle dengeyi sağlayacağın bir döneme girirsen diyecek. Bazen işaretleri fark edeceksen, dinlediğin bir şarkıda, izlediğin bir film, bir dizide veyahut da konuştuğun bir kişide bir cümle kurdu, o cümle seni kurtarabilecek bir şeye benziyor. Yani karşındaki kişiyle konuştuğun zaman söylediği son cümle belki sana tokat gibi deyip seni kendini kendine getirecek sevgili terazi.
Bazı durumlarda aksilik olabilir. Ama şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlarım. Doğru zamanda, doğru yerde ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet etsen gerçekten farkındalığını yüksek tutacaksın. Belki de konuştuğun veyahut da gittiğin veyahut da gideceğim dediğin yerler senin için yanlış olabilir ve bu yüzden iç sesini dinle ve işaretlerini takip et. Özellikle ilişki boyutunda sürekli sırlar, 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 sırlar. Bir araştırma moduna girmişsiniz ve demişsiniz ki benim kafamı kurcalayan ne varsa ben bunları karşımdakine sürekli söyleyeceğim. Sen böylesin, sen şöylesin. Ben sana bu konudan dolayı güvendim ama sen benim güvenimi yerle yeksan ettin. İnsan güvenmediği kişiyle yaşayamaz. Bak, sevmediğin kişiyle yaşarsan ama güvenmediğin kişiyle yaşayamazsan. Çünkü güven farklı bir duygudur. Çok farklı bir duygudur. Evet, sevdim, aşık oldum, evlendim. Öyle ya da böyle bir şekilde yürüdüm. Ama güvenmiyorum, ben buna güvenmiyorum, ben buna inanmıyorum dediğin anda o zaman roller değişir ama kişiler asla değişmez. Merhametinizden sürekli ödün vermişsiniz. Bu da sizin önünüze hep bir engel, hep bir barikat koymuş. Şimdi bir şeylere inanmaya başlamışsınız ve bu yolda yürümeye başlamışsınız. Evet, bu benim için iyi değil, bu benim için sinsi, bu benim arkamdan iş çevirebilir. Mantık yürüttüğünüz zaman kendi amacınıza ulaşmış olacaksınız. Bu hafta çok yoğun olabilirsiniz. Bazı isteklerinizin e, uğruna mücadele vereceksiniz. Bazılarını peş peşe gerçekleştirip bazılarını zamana bırakacaksınız. Şu an zamanı değil deyip erteleyeceksiniz. Ve hayatınızda ertelediğiniz bir tane konuya değinirsiniz. Ben bunu yapamadım. Ben bunu edemedim. Bu beni ikilemde bıraktı. Bakın, dokuzlu geçen bir dönemde belki anahtarlık bir mevzudur, belki farklı bir mevzudur, bilmiyorum. Bu senin kafanı karıştırıyor. Kendini küçümsemene vesile olur. Şimdi bunu kalpten istiysen ve ona doğru gidiysen. Baktın ki sana gelmiş. Senin gitmen lazım. Değil mi? Böyle düşün ve bunu yapacaksan. Halletmen gereken konulara odaklanınca özellikle bilgili olan, becerili olan, gerçekten dürüst olan bir kişiyle bir el sıkışman görünüyor. Bu da senin içsel dünyandaki bugünler de geçer dediğin o sıkıntıların ne varsa bu sıkıntılar konusunda sana destek olacak sevgili terazi ve yükseleni terazi burcu arkadaşlarım. Çayımı da unuttum arkadaşlar.
Evet. Mucizevi tabak. Şimdi gelelim zurnanın zurt dediği yere. Kara bulut. Yavaş yavaş dağıtacaksın ama destekle beraber. Tek başına olmaz. Tek başına yürüdüğün yolda yaptığın hataları göz önünde bulundurursan bugün destek alman gerekir. Anadan, babadan, kardeşten veyahut da saygınlık göreceğin kişi ya da kişilerden ve bu gerginliği, bu sıkıntıyı, stresi atacaksın sevgili terazi. Planların var. Bunlara doğru yürüdüğün zaman bu hafta dedikodun çok olabilir. Çünkü sen artık hamle yapacaksan ve hamle seni sürekli yoğunluğun içerisine itecek ve bu yoğunluk senin için güzel bir yoğunluk olacak. Bir düğün var. Gidip gitmemek konusunda kararsızsan, gitmeyi mi seçsem, gitmemeyi mi seçsem gibilerinden biraz kararsızlığın var. Ama şöyle düşündüğün zaman evet, yarın bir gün benim de kızım olabilir, benim de oğlum olabilir. Hani gitmezsem onlar da gelmez. Şimdi arkadaşlar yanlış anlamayın, ee, bir şey söyleyeceğim. Yani düğünler, yaslar, şunlar bunlar hep el, el alemle olur. Yani toplulukla olur. Şimdi bugün sen düğüne gitmesen yarın o da düğüne gelmez. Sen bugün bir mevlüte gitmesen yarın o da gelmez. Bugün bir cenazeye gitmesen yarın o da gelmez gibilerine. Yani böyle aklınızın bir köşesinde kalsın derim. Düşmekte olan bir kişi elinden tutup kaldırırsan, bak kaldırırsan, düşmekte olan bu kişi elinden tutup kaldırırsan, çünkü hala senin yüreğinde büyük bir merhamet var. Evet, bazılarına değil ama bu kişi dört gözle senin yardım etmeni bekledi çaresizce. Ve sen bunun elinden tutup kaldırırsan ve kaldırdıktan sonra bunun mükafatını alacaksın. Ama bugün ama yarın bunun mükafatını alacaksın sevgili terazi. Bunaldığın konulara odaklanırsak, şöyle bir çevirelim. Bunaldığın konulara odaklanırsak, yavaş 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 hamle yapacaksın. Ve bu hamlelerinden dolayı ferahlama yaşayacaksın. Destek vereceksin, destek göreceksin. Herkese değil, artık seçili kişilere böyle garantici olacaksan bazı konularda. Ve bu da senin pişmanlıklarını bitirip bütün dikkatleri üstüne çekmene vesile olacak. İki çift lafın belini kıralım diyenlere iki çift laf söyleyip tokat gibi vurup yoluna devam edeceksin. Çünkü sen çaresiz kaldığın zaman bunlar senin dermanın olmamıştı. Şimdi bunlar çaresizdir. Sen bunlara derman olmayacaksın. Roller değişir ama kişiler değişmez sevgili terazi. Bir de gelelim yedi günlük tarotunuza bakalım. yedi günlük tarot sana neler verir sevgili terazi ve yükseleni terazi burcu arkadaşlarım.
Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün ve yedinci gün. Evet canlar, kolektifin en yüksek hayrına bakalım birinci gün sana neler diyor. Çok tembelsin diyor. Üşengeçsin diyor. Aslında sen bu değilsin diyor. Ama öyle bir döngüden geçmişsen ki artık böyle var ya, bu tembelliği, üşengeçliği bırakıp harekete geçmen lazım. Yoksa gerçekten emek verdiğin bir şeyleri kaybedebilirsen ve birinci günde bu tembelliği, üşengeçliği üstünden atırsan. İkinci gün birini çok düşünürsen ve emin ol ki o da o da seni düşünüyor. Yani hep soru işaretim buydu. Acaba beni düşünüyor mu? Acaba ben onun aklında mıyım ya da bir köşesinde miyim dediğin kişinin ikinci günde sana bir mesaj atması, seni iliklerine kadar düşünmesi ve bu da seni mutlu etmesi gibi gibi. Üçüncü gün küs olduğun, darıldığın, konuşmam dediğin, e, sesini bırak, ismine bile tahammül edemediğin o kişiyle bir barışman oluyor. Bu zorunlu bir barışma çünkü senin onun fikirlerine şu an ihtiyacın var. Mantık olarak, düşünce olarak, zeka olarak belki çok kaliteli bir kişidir ama birilerinin yüzünden aranız açıldı. Şu an senin bu kişiye ihtiyacın var ve ikinci, üçüncü günde bir barış sağlıysan bu kişiyle. Dördüncü gün bugüne kadar cesaret edemediğin koşulların kölesi olmuşsan ve değilsen ki ben artık böyle delice risk almam lazım, sağlam adımlar atmam lazım, belki daha azına kanaat getirmem lazım, ne pahasına olursa olsun cesaret etmekten vazgeçmeyeceğim. Kafanı kurcalayan o soru neyse onunla ilgili cesaretlenirsen sevgili terazi. Beşinci gün. Bugüne kadar neyi hafife aldıysan onunla sınanmışsan. Değilsen ki artık bir şeyi hafife almayacağım. Kibir ya da kibirli kişilerden uzak duracağım. Ve sen değilsen ki ben en iyisini başarmaya niyet ettim. Bugün küçük gördüğüm şey yarın büyük bir şey haline gelebilir. Bugün küçük gördüğüm sorun yarın dağ gibi olur ve ben onu aşamam. Ve değilsen ki itibarım için ve yükselişim için beşinci günde bir karar alırsan. Altıncı günde ailenle ilgili sorunları, sıkıntıları artık bir köşede bırakırsan. Çünkü ailenle işin arasında, sevdiğin arasında hep böyle bir barikat halindeydin. Bir taraf ailem, bir taraf eşim, bir tarafta işim dediğin konu. Artık değilsen ki yaşadığım zorlukları benim ruhsal çöküşmeme işaret etti. Benim artık olgunlaşmam lazım. Bizzat kendim için artık kim ne derse desin önüme bakmam lazım deyip beş, altıncı günde aile problemlerini çözüme kavuşturursan. Yedinci gün özellikle özellikle İyiliklerime kadar sıkıntıyı yaşadım, karmayı yaşadım, kaosu yaşadım. Bunları yaşadığım için kendime ceza verdim ve kendimi cezalandırdım. Artık kendimle helalleşmem lazım, kendimi affetmem lazım ve değişim, dönüşüm zamanım geldi. Benim buna niyet etmem lazım dediğin bir yedinci göğe. Değişim ve dönüşüm. Unutmayın arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar canlarım. Bir sonraki burç yorumunda görüşünceye dek hoşça kalın.